Annem benim kalbimsin.
Fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Anne benim
Öper besler beni, unutur kalbimde.
tatlımsın. Annem benim bir tanem.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Annem benim gülüm.
Annedir yüreği, fazla dayanamaz.
Anneciğim sen benim kalbimsin.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Annem benim nefesim.
Öper besler beni, unutur kalbimde.
Annem benim bebeğim.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Anne sen benim yüreğimsin. Annem benim prensesim.
Her gün bakar bana, kusurumu görmez.
Anne sen benim kuzumsun.
Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında.
Anneciğim benim bir tanemsin.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Annem benim balım. Anneciğim sen benim gülüsün.
Annedir yüreği, fazla dayanamaz.
Annem benim yıldızım.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Annem benim güzelim.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Annem benim kuşum.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Anne benim yüreğimsin. Annem benim güneşim.
Annedir yüreği, fazla dayanamaz.
Anne sen benim ayçiçeğimsin.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Annem benim kraliçem.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Annem benim gülümsün. Anne sen benim papatyamsın.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Anne sen benim can yüreğimsin.
Her gün bakar bana, kusurumu görmez.
Annem benim prensesim.
Günler gece olsa o ışığı sönmez.
Annem benim papatyamsın.
Ellerim büyüdü avuçlarında.
Annem benim şekerim.
Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.
Annem benim bebeğim. Anne sen benim çiçeğimsin. Annem benim papatyam.
Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.
Annem benim meleğim.
Annedir yüreği, fazla dayanamaz.
Annem benim canım. Anneciğim sen benim kırmızı gülümsün.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Annem benim göz bebeğim.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Annem benim güzelim.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Anneciğim sen benim yüreğimin köşesi, kalbimin nefesisin.
Annedir yüreği, fazla dayanamaz.
Annem
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde.
benim bir tanem.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler.